Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle beraber birçoğunuzun bildiği Among Us isimli oyunu oynayacağız. Bakalım neler olacak, videomuza geçelim.
Bu ne ya?
Hadi bakalım arkadaşlar. İlk defa imposter oluyoruz. Neler olacak bakalım. Birisini öldürdük. Hemen şurada görev yapıyormuş gibi yapalım. on saniye kaldı. Sonra gidip oradan Mira'yı öldüreceğiz. Tamam, burada da duralım birazcık. Bakalım birisi gelirse eğer burada öldürürüz. Çok heyecanlandım.
Ha, bu sefer kötü Kenan değil sanırım.
Yok artık. Bir de ben olsaydım.
<chuckles> Çünkü
Ben değilim.
Nerede nerede buldunuz bu şeyi?
indim elektrikte, geri çıktım oradaydı.
Şeyi nerede bulundu?
Şimdi şöyle, e, oyun başında ben Eylül Uğur kart çektik.
Ben sonra şeye gittim.
E,
Hatta benim yanımda Mira vardı galiba, şey
Hayır,
evet ben kendimi skenlerken
yapıyordu.
Mira, Mira ben çektim seninle kart.
Uğur geldi.
Aynen aynen. Orada ben sonra görev yaptım. Nerede bulundu ki ceset?
Eylül değil miydi o?
Eylül.
Bendim, bendim.
Weapons'ta muhtemelen ya silah görevi ya silah görevinin oradaydı. Ya da oradan geçerken kestiler, bilmiyorum. Ben o tarafa hiç geçmedim. Sağda görevim yoktu.
Elektrikte Kenan'laydım.
Daha yeni gittim.
Allah Allah.
O zaman Uğur mu acaba?
Kötü kötü. Hayır, ben değilim, saçmalamayın. Ben orada Mira vardı, şey yapıyordum. Ee, kart geçtikten sonra aşağıya döndüm.
Abi skenlerken o kadar boştu ki etraf beni çok rahat öldürebilirdi.
Aynen, ben onu orada öldürürdüm yani ben olsaydım. Bu arada öldürme tuşu nereden ol
Hadi bakalım.
Mı abi?
çıkıyor? Bir şeye basıyor. Orada kill mi var?
Ne?
Öldürme tuşu nereden çıkıyor ki? Kill mi var orada? Ben bilmiyorum yani.
<laughs> Gülüyorum size. Kesin Uğur ya. Eylül niye gülüyor abi?
Hayır, ben ben şu ana kadar ilk defa oynuyorum oyunu. Sadece bir tane video izledim.
Tamam da kill mi çıkıyor falan ne bileyim. Hiç mi imposter olmadın?
Video izledim bir tane. Hayır, hiç olmadım. İlk defa oynuyorum. Sor Mustafa abi. <laughs>
Doğru. İlk, ilk defa oynuyor.
Hmm.
Hem de dediğim gibi ben
Mustafa
O zaman Mira
orada
abi çok üst üste geldiği için güven
dediğim gibi orada
Valla
kazanmak için senin yanında olmuş olabilir mi Ecem?
ben şeyi yapıyordum. altı.
diyeceğim Kenan mı acaba tekrar ya?
ya Ecem. Kim bunu diyen?
Şeyi bitmedi ben Ecem. Şeyin bitmedi.
Hı.
Süren devam ediyordu ve o yüzden mi öldüremedin acaba beni elektrikte yine?
Hayır, hayır, hayır. Hiç alakası yok. Üstüme oynama.
Ben indim çünkü elektrikten. Baktım tekrar sen acaba ventten falan geçecek misin diye. Geçmedin.
Ya bir şey diyeceğim.
Yani o yüzden safe geldin.
Ben o böyle bir şey var yani ortasına geçiyorsun. O ne?
Görev yapıyorsun yani.
Yani benim durduğum yer mi?
Evet, kim o? Sen Ecem misin? <laughs> İsimlerinizi sesten tanımıyorum.
Benim Mira.
Mira. Ha, ben Mira'ylaydım. Tamam, Mira değil. O zaman ya Ecem ya Kötü Kenan. Ben Ecem'e veriyorum.
Ben değilim. Ben kötü Kenan'laydım ya.
Ben Ecem'e veriyorum.
Ben Uğur'a veriyorum abi.
Ben de Ecem verdim.
Bu kadar kolay şey yaptı. Ya siz var ya.
Kesin kötü Kenan Ecem'e verdim diyorsun.
Gerçekten.
Bak kötü Kenan da Ecem'e verdim diyor.
Oo.
Ben görev yapıyordum. Üstüme oynamayın.
Abi o zaman yanındaki insana niye oy
Abi
Bu arada açıp oha
veriyorsun ki?
bu nasıl oldu ya?
diyor.
Ayda. O zaman o zaman Kötü
Bu nasıl oldu hakikaten?
Mira, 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 Mira.
Kenan. O zaman Kötü Kenan.
Katil, katil Mira.
O z- Mira Mira nerede?
Hayır, görebilir. Ben görev yapıyorum.
Tamam hadi ben de görev yapacağım. Tamam.
Bir şey diyeceğim.
Kimmiş bakalım göreceğiz.
Başka nerede görev var? Ben onu bulamıyorum.
Şey var.
Yazıyor
Nereden?
Taba bas, taba.
şeyde üstte.
Taba mı basayım? Ha tamam.
Hı hı.
Sensin demek yani.
Görevleri kapatacağım birazdan.
Adam diyor.
Uğur, Mira'ya dikkatli ol.
Tamam abi. Duymuyorlar ki beni. Ben tamam abi dedim ama.
Sizle ne kadar süredir bu oyunu oynuyorum? Sizce ben Uğur'u Medbay'de yakaladığımda öldürmez miyim?
Ne oldu?
E ne oldu şu an?
U Seni eğleteceğim. Ne de oldu?
Niye?
Seni şu an niye diyen Uğur mu?
Evet.
Evet.
Hayır seni değil yani Kenan abiyi.
Ben anlamadım şu an.
Çünkü ben seninle kaldım. Ne sen beni öldürdün ne ben seni öldürdüm. Ee, ve senin Weapons'tan Medbay'e o kadar hızlı gelme ihtimalin yok. Oradan oraya şey yok çünkü vent yok. Vent kullanabileceğini de düşünmüyorum. Daha yeni başlamıştım.
Ben aynen Vent ne olduğunu bilmiyorum.
Ben tekrar Kenan abiye veriyorum.
Kime vereceğim ki şu an? Kötü, kötü Kenan o zaman.
Uğur'cum verir misin Mira'ya?
Mira'ya mı vereyim?
Evet, katil kendisi.
<laughs> Şu an çok
Ya ben seninle kaldığımda
Şu an
kararsız kaldım.
seni öldürmez
Savun bari
şu an, şu an benim üstüme
miydim sence
kendini.
oynuyor.
Uğur?
Bak katil değilim.
Tamam ben de sana diyorum ki Uğur, ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Bunlarla da oynadım. Seni Medbay'de yakaladığımda öldürmez miydim? Niye orada otuz saniye görev başında durayım?
Yani o da doğru. O zaman
Uğur,
Kimse de yoktu o
ne diyorsun abi, savunma
oy, Uğur,
dakika etrafta. Seni
savunma.
Uğur, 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 Uğur.
öldürüp Vent'ten gidebilirdim.
Oyuna gelme.
Orada Vent'te de var.
Uğur oyuna gelme.
Seni öldürüp kaçabilirdim çok rahat.
Tam kötü Kenan'a verdim.
Ya Uğur bana niye oy veriyorsun? Al kazandı Mira.
Aynen ben kazandım abi. Görev yaparken kazandım. Görev üstü.
Ağlama Şimdi Uğur katil çıkıyormuş.
Abi çok komik bir oyundu bu ya. Gerçekten.
Ha,
Abi evet, Uğur'un olduğu çok belliydi.
evet.
İlk oylamada dedim size ya.
Aga be, üzücüydü.
Ne bileyim
İlk oylamada dedim size, bana oy verdiniz. İnanamıyorum gerçekten.
Bana beni yediniz abi. Ne alaka?
Bir anda üç oy verilmiş, şok oldum.
Nasıl nasıl kandırdım ama hepinizi.
Uğur herkes bütün
Ya hiç de kandırmadın ya.
bütün masumlar
İnsanlar şüphelenmedi. Hiç sen hiç yapmadın aslında Uğur.
bütün masumlar Uğur'a diyor ki abi şuna ver buna ver. Uğur da diyor ki abi kararsız kaldım ya.
Aynen.
<laughs>
çok oldu.
Harbiden şaka gibiydi ya.
<laughs> Sağlık olsun bir dahaki ellerde artık.
Mustafa abi senin yüzünden ama sen diyorsun ki oyunu bilmiyor. Adam diyor ki vent atamam. Oradan oraya nasıl geldi onu da bilmiyorum.
Bir daha da olmaz herhalde artık kötü Kenan ya.
Ne bileyim.
Hayır, e, sen de öyle bir söylüyorsun ki.
Sen dört kere olmuşsun Eylül.
Ay gerçi Uğur oldu zaten, pardon.
Ya bu ne ya? Geçiriyorum geçiriyorum too fast diyor. Ha şimdi oldu.
Aha, geçen de Two Face demişti az önce. Kimseye güvenim kalmadı.
Bana göre
Ya yine <laughs> Allah kahretsin. Neye bastı bu?
Çaktırmıyorum da buralarda takılıyorum görev yapıyormuş gibi.
Benim hafızam yokmuş, onu fark ettim.
bitmiş. Bu kadar.
Görev yapıyorum taklidi.
Gel öldür beni o zaman oğlum. Ya da gelin öldürsünler, yerimi de söylüyorum.
Geliyorum.
Buraya birisinin gelmesini bekliyorum şu anda.
Bir kill down yok.
Kimse de gelmedi.
Son hakkında buraya kullanmışsın.
Kimseyi de bulamıyorum ya. Neredeler bunlar?
Şimdi birde mi oynuyorsunuz hızı?
Bilmiyorum, hız kaçtı Mustafa abi?
Hız birde şu an.
bir yirmi beş.
Katil nerede abi? Katil.
Kimse öldürmedi mi?
Bütün görevler bitti. <laughs>
Benim var da.
Ben üç kere yanlış yaptığım için hiçbir görev...
Yeni çıktı.
Okey.
Hı, katilin aklına geldi. Dur ben öldüm. Hı, o sırada öldü.
Abi e, Uğur'u direkt oylayın. E, üst reak- ya üst oksijende öldürüp Ecem'i kaçarken gördüm. Direkt Weapons'a doğru kaçıyordu.
Ben ikna oldum.
Ben de oldum.
Hayır be. Ben şeyi çözmeye çalışıyordum ne tarafa doğru gitmem gerektiğini.
Hayır be.
Ölünün oradan mı ne tarafa
<laughs>
Hayır.
doğru gitmen gerektiğini çözüyordun?
Uğur oy ver. Uğur oy ver.
Kime vereceğim ya?
Kendine.
Kendine ver bence.
Kendine.
<laughs> Helal olsun.
Hakkını verdi.
İyi. Hadi hadi yani görüldüm ya.
<laughs> Ama yani çat diye kestin boğazımı ya.
<laughs> Ben kimse yoktur diye düşünmüştüm.
O oksijene geldim.
Baktım birisi geldi ama.
Kız sabotaj olduğunda bir numaralı sabotaja gelen insanımdır.
Herkes oksijene gelecek tabii o an.
Bak oksijene sabotaj verdiğinde sol taraftaki insanlardan kes ki e, sonradan görülsün, anlaşılmasın.
Bak, Reis imposter konuştu.
<laughs>
<laughs>
Imposter.
Dedik birazcık.
Arkadaşlar oyun başlasın. Ben A F K'yım. Ee, çay, çay koyacağım kendime.
Impostersam direkt seni öldüreceğim Kenan abi.
Aynen. Neyse.
Ama değil.
Bekliyor muyuz o zaman? Masada bekleyelim mi?
Hayır, oynayın siz. Ama imposter, imposter beni kesmesin.
Ben beklerim. Ben zaten imposter değilim. Birbirinize de güvenmiyorum ya. Uğur'a güveniyordum bir tek bilmiyor diye, artık ona da güvenemiyorum.
Öldürdük bakalım.
Söyleyeceğim izle. Bir şey söyleyeceğim. Bir sakinlik var.
Senin mikrofonun açık.
Evet, bir sakinlik var. Bence imposter Mustafa abi çıktı.
Değilim.
Sen bankacı adamsın. Senin diksiyonun normal şartlarda güzel. Değilim demezsin, değilim dersin. Kesin imposter.
Değilim dedi zaten.
Değilim dedim.
Ay senin oyunculuğun batsın. Bitir artık şu okulu ya. Git şuradan.
Arkadaşlar imposter değilim.
Ecem sen oradan geçmedin mi?
Ben kafeteryadaydım.
Aa, öldü.
Neredeydi?
O şeyin Medbay'in kafeteryaya doğru giden yolundaydı. Sen bir ara benle beraber yukarı çıkıyordun.
Orada mıydı?
Ben seni gördüm.
İki kişi mi ölmüş bir de?
Hayır. Ben ben görmedim.
Oha.
Medbay'den kafeteryaya çıkan yerde miydi?
Evet, o koridorda. Ben üst motoru yaptım. Alt motoru yaptım önce. Sonra üst motoru yaptım.
Direkt üst koridorda mıydı? O zaman öldürüp Medbay'den kaçmış bence.
Aynen aynen aynen. Şu an en son kim konuştu?
Öldürüp kesin Medbay'den kaçmış. Benim arkamda falan da herhalde. Ben çünkü geçerken görmedim.
Hayır ya, Mira doğru söylüyor. Mira benim yanımdan geçti çünkü giderken gördüm ben.
Sen neredeydin? Ben seni görmedim.
Aa, Kenan da ölmüş. Oha.
Kim kesti beni?
Bir şey diyeceğim.
Aa.
Bir şey diyeceğim. Kenan'ı nasıl öldürürsünüz ya?
Bence Ecem.
Ben değilim. Kesin Uğur ya böyle diyorsa.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Ya da Miray. Zaten iki seçenek var şu an.
Abi senle mi ben elektrikteydim bir ara? Ben elektrikte şalter kaldırdım. Biri vardı yanımda ama
Evet, biz seninle beraberdik abi. O zaman Uğur kesin.
Ya ben nasıl gelmiş olabilirim oraya?
Biz seninle beraber yollar boyunca yürüdük ya.
Ben orada bile değilim ki,
Kesin Uğur kesin.
bir şey söyleyeceğim.
siz nereden bahsediyorsunuz?
Biz seninle elektrikten çıkarken sen de reaktöre doğru gittin. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Upper Engine'da görevim vardı çünkü. Benim Upper Engine'dan dümdüz kafeteryanın üst tarafında görevim vardı. Oraya gidiyordum.
E tamam, nasıl görmedim? Ben senin arkandaydım. Önünde değildim ki.
Vallahi görmedim ki. Hiç görmedim. Yoktu yani. Tam herhalde o sırada öldürdü. Oradan Medbay'den kaçtı.
Bence Ecem. Ben Ecem'e verdim valla.
Ben Uğur'a veriyorum ya. Mira biz seninle bayağı yürüdük çünkü.
Ver. Ben bence Ecem.
Ya inanmıyorum ya. Kaybettik. Kaybettik yani.
İnanamıyorum gerçekten. Bu arada Ecem, sen benim ölümün üzerinden geçtin ve görmedin.
Gerçekten mi?
İnanamadım
Görmedim.
Oha.
yani. Evet.
Oh.
Görmedim gerçekten ya.
<laughs>
Ben orada
Çünkü ya şeyden dolayı o kadar barizdi ki ölün.
Halbuki nasıl görmeyebilirim ya?
ben orada Mustafa abiyi kestim. Sonra baktım karşıma birisi daha çıktı. Onu kestim. Sonra Vent'e
A F K sen kesin ya.
Abi kaşındım resmen.
A F K'yım dedim.
sonra Vent'e girdim. Sonra benim arkamdan Mira çıktı geçti. Beni Vent'te görmedi.
Görmedim. Özür dilerim Ecem. Sen önünde, önümden geçtiğin için sadece.
Ya biz seninle bayağı uzun süre görev yaptık. Ben nasıl görmedim bilmiyorum onu ya hakikaten. Üzüldüm kaybettiğimize çünkü çok belliydi.
Neyse, sağlık olsun. Aa, ne oldu? Bir şey oldu.
Elektriğe sabotaj verildi.
Aa,
Nereden açacağız? Oka mı gitmemiz lazım?
elektrikten.
Ben açıyorum.
Görevi yapalım. Bu neymiş bakalım. Ne oldu şu an? Kilitlendim mi buraya ben?
Eylül mü öldü yine ya?
Evet, yine, yine Eylül.
Nerede gördün?
Abi sonunda buldunuz ya. Bir saat oldu.
Nerede gördün Mira?
Bunu söylememem gerekiyordu galiba.
Bence Mira değil.
Self report mu o zaman?
Mira değil. Ya Kötü Kenan ya Ecem. Ben Kötü Kenan'a veriyorum.
Neredeydi?
O ikide şeyde
Sen bir dakika dur, neredeydiniz?
Ben en son
kol
Ceset
elek- elektrik için elimi bastım.
çekmedeydi.
Karşımdan da birisi bastı. O kimdi bilmiyorum ama.
Bendim o, bendim.
Tamam, ben de oraya yetiştim.
Reaktördeydik seninle o zaman. Aynen Uğur, biz seninle reaktördeydik.
Elektrikten çıktım. Elek- Tamam, elektrikte iki görevim vardı.
Senle ikimiz durdurduk
Ben çıkarken hala Mustafa abi oradaydı.
reaktör hatta.
Bak Ke- Kötü Kenan.
Reaktöre kapıya geldim. Siz hatta çıktınız.
Kötü Kenan orada kenarda pusmuş bekliyordu.
Ee, Ecem,
Ben ona veriyorum valla, o bence.
Ecem sanırım sen e, Upper Engine'daydın. Motorda, reaktörden çıktıktan sonra. Birini Upper Engine'da gördüm ama.
ceset
Upper Engine'da görevim var mı hatırlamıyorum. Ben en son navigasyondaydım çünkü.
Peki ceset neredeydi?
Navigasyonda mıydın?
Evet, navigasyondaydım.
Yok.
Kafeteryada üstte görevim vardı. Oradan navigasyona indim. Sol üstünde navigasyonun görevim vardı. Çok alakasızdım ben yani.
Reaktörden çıktım.
Kocan geliyor.
Çok kararsızım.
Reaktörden çıktım. Upper Engine'de de vardı galiba. Kafeteryanın sağ üstünde vardı. Sonra navigasyona geçtim.
Ben Mira'ya verdim.
Kime verdiniz ya şu an?
Ben Kötü Kenan'a verdim.
Ben Medbay'de tüp dolduruyordum. Oradan O ikiye gittim kol çekmeye. Oradan storage inecektim.
Mira'dan da şüpheleniyorum. Uğur, kötü Kenan değilse Mira'dır, haberin olsun.
Aynen. Hayır. Kötü Kenan değilse Ecem. Yüzde yüz.
Ha, aa, saçmalama ya Uğur. Senle beraber durdurduk biz reaktörü.
Emin misin?
Mira girdi sonra odaya.
E, bu arada imposter da
Evet, ben üst sağ üstteydim. Sen alttaydın.
imposter da şey çözebiliyor bu arada.
Aa, Mira, Mira, Mira. Uğur gitme bak, bekle burada. Ah ne, ne oldu? Bir dakika. Nereden geliyor şu an, reaktör mü bu? Oksijen mi?
Bebeğim ben market kartı geleyim mi?
Tamam.
Tamam.
Zaten sokak boş salarım ben de.
Abi görevlerinizin yarısı duruyor ha. Ne yapacaksınız?
Of. Sonunda. Uğur gel emergency. Ah!
Ya Mira verdi dedim size. Ama işte din, beni dinlemediniz.
Of.
Ama ben gördüm onu öldürdüğünü, gene de mi şey oluyorum, yeniliyoruz anlamadım.
Ben
Evet evet. Senin yanında öldürdü zaten kazanmış oldu.
Hmm.
Ben şurada
Emergency yapmamız gerekiyordu da hemen oksijen verince.
bir tek, tek o ikide buldum.
bir şey buldum derken onu
Başka gelecek yok mu?
Altıydık, ne oldu?
Ben birisi varken öldüremiyor sanıyordum ya.
Batuhan biraz daha püşüğünü
Öldürebiliyor da tek kişi öldürebiliyor. O yüzden göz önünde öldürmemek tercih ediliyor.
küçük olur. Köpek o başka.
Anladım.
Öpüsçüğü ne? Ya.
Çok soğudu. Ben bu oyunu oynarken bana ellerim soğuyor ve ben şey oluyorum. Düşünmüyorum ki.
Evet.
Çöp atacaksın.
Bakalım, takip ediyorum kötü Kenan'ı. Umarım öldürmez bizi. <laughs> Diyordur beni niye takip ediyor. Al işte. Al işte öldük. Bak bak nasıl kaçtı ama. Bak bir de beni öldürdü, daha sonradan o tarafı açtı. Güzel taktik aslında. Bulunmasın diye. Bunların içinden geçebiliyor muyuz biz? Ha, geçebiliyoruz.
Abi kafeteryaya çıkarken gördüm Uğur'un öldüğünü. Şey, Medbay'in girişinde ölmüş Uğur.
Hmm.
Oksijene koşuyordum.
Ben de oksijendeyim.
Böyle susmak da çok kötü oluyor.
Sabotaj çözüyordum.
Su nerede?
Eylül nerede?
Abi biz Mera'yla biz Mira'yla admindeydik.
Şimdi ilk öldüm bir de bekleyeceğiz.
Oksijen falan çözdük.
Ben, oyun başladığında ben Weapon,
O zaman kötü Kenan abi kesin.
Ya top niye dönüp dolaşıp bana geliyor?
Weapons'ta taş kırdım.
Ben elektrikten çıktım.
Çok kişi yok çünkü zaten dönüp dolaşıp yani.
Sabotaja girdim.
Tamam. Bir saniye konuşabilir miyim? Ben Weapons'ta taş kırarken Ecem geldi taş kır, kırmaya.
Evet.
Ee, ben oradan kafeteryada çöp döktüm.
Sesin gelmiyor hiç Mira.
Gelmiyor mu şu an?
Çok az
Geliyor ya.
Geliyor.
geliyordu.
İşte televizyon sesi geliyor. Onun bir kısmı acaba
Şu an geliyor.
Aynen aynen, televizyon sesi çok geliyor.
televizyon sesi.
Neyse biz Eylül'le çok fazla görev yaptık.
Televizyon sesi geliyor.
Yanına birini almak için yaptığını sanmıyorum ben. Çünkü oksijende tektik, alttaki oksijende. Çok rahat kesebilirdi.
Ya self report ya Kenan abi.
Yani
Self report arkadaşlar. Ben Ecem'e verdim.
Ya kim?
ben bilemedim.
Aa, saçmalama.
Skip veriyorum ben şu an.
Sen bu kadar net olduğunda ben sen, sana veriyorum ya.
Ya inanmıyorum size.
Ya of, niye alıştınız bana vermeye?
Verdim. Ben kimseyi inandırıcı bulmadım.
Kazandık abi galiba.
Miray'la o kadar görev yaptığımı düşünmüyorum ya.
Aa Mira. Aa kazandık lan.
Tek attılar abi sana.
Ben zaten hala imposter olamadım ya.
<laughs> Ya ben de. Dün olmuştuk beraber Ecem. Ama bok
Mira da gitti. Evet abi hiç yapamadım. Ona diyecek hiçbir şeyim yoktu gerçekten.
<laughs> Mira nerede? Mira, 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 Mira. Geliyor musun?
Benim oyun dondu şu anda ama ne oluyor?
Abi.
Bir ileri geri yapsana.
Hareket ediyor muyum ben şu an? Benim sadece şu an şey duruyor böyle sabit siyah ekranda.
Hayır. Ee, çıkıp tekrar gir. Çıkıp çıkıp tekrar gir.
Allah Allah. Dur bakayım.
Abi şarjım bitti, telefonum kapandı.
Batuhan da geldi galiba.
Biz imposter olmuşuz. Biz mi olduk? Yo. Ben dışarıdaydım.
Uğur. Uğur.
Yok be ben değilmişim. Ha benim sesim geliyor mu hala?
Aç.
Tamam pardon.
Açık kardeşim.
Vallahi Uğur müthiş taktik biliyor musun? Aynısını yapacaktım.
Abi ebeninki kim?
Yok ben şeye su, su içmeye kadar gitmiştim de bir an ben oldum sandım. Şeyi göremedim. O B S'yi başlatıyordum.
Ebeninki benim.
Ebeninki kim yani?
Berat, Berat.
Berat.
Ebeninki benim. O da dünden kalmış. Sorry.
Hı.
Batu Mira'nınki yapmıştı. Bu da Ebe'ninki yapmıştı.
Aa,
Nasıl şaka?
çok fena.
On on şaka bu arada. Biri birini öldürdü ha.
Aman.
Kill sesi geldi.
Aa, nasıl?
Bayağı geldi.
Şakamatik gibi.
Bir dakika, burada kim var? Uğur var. Uğur öldürmedi galiba.
Bilmiyorum. Biri birini öldürdü ama kill sesi geldi.
Bir ses geldi.
O oksijende bir şey var olduğuna göre solda bir şey var. Bulundu.
Burada şeyde bu neresi burası ya?
Oha.
Weapons'ın girişindeydi.
Oo.
Melo'yu doğramışlar.
Eylül seni kafeteryaya çıkarken gördüm ama şey
Ben adminden çıktım. Kafeteryaya gittim. Oradan Upper Engine'ine gittim. Rapor.
aynen. Orada gördüm seni.
Evet.
Kafeteryadan Weapons'a geçerken girişinde de şey body'yi buldum.
İşte
Konuşan kim şu anda?
Ecem.
Ecem.
Okey.
Ee, Uğur geldi bir ara admine. Uğur olmadığını düşündüm. Çünkü Uğur geldi, bir şeyler oldu falan. Sonra işte oksijen görevi verildi.
Ben zaten sonradan geldim
Bilmiyorum ben.
Ben Kenan Mira'ylaydım.
oyuna, aşağıya doğru indim.
Sonra Mira sen mi vardın?
Nerede?
Admin'de.
Ben adminde bir ara Kablo bağladım. Sonra kart çektim. Kartta birileri vardı ama hatırlamıyorum ya. Ben ilk zaten kablo bağladım storage girişinde.
üç dört kişi vardık rahat adminde ya.
Oradan admin'e girdim. Oradan elektriğe gittim.
Hep Mira ya.
Ben sağ tarafa geçmedim bile.
Mira mı
Yanımızdaydı.
Ben geldim.
Ee, ama Kenan ikimiz de beraber yanımızdaydı.
Ya ben olsam Ecem'i çok net öldürürdüm.
Ben sağ tarafa geç geçmedim bile. Ceset Weapons'ta bulunuyor. Ben storage'da falan, reaktöre falan takılıyorum.
Abi ben sonradan geldiğim için yorum yapamayacağım. Kim öldü ki? Onu bile bilmiyorum.
Arkadaşlar Sezo'dan bir tık Sezo'dan bir tık şüpheleniyorum.
İki kişi mi ölmüş? Oha.
Abi ben isim
Evet, iki, evet iki kişi.
Benim ölümü bulamadınız.
olarak şey yapamıyorum ki kim benden şüpheleniyor.
Sezo'dan ben de biraz şüphelendim şu an bir
Ben <laughs>
Bir şey diyeceğim.
şey demedik.
Ee, Sezgin, Sezgin.
isim olarak hatırlamadığım için. Efendim?
Sen O ikiye nereden geldin? Ben O ikide beş yüz dokuzlu bir şeydi hatta. Oksijeni çözüyordum üst oksijende.
Alttan storage'dan geldim. Biri daha vardı. Benzin görevini yapıyordu. Kimdi o?
Ki beni gördün, ben demek ki oradaymışsın yani.
Ha,
Ben seni onaylıyorum o zaman.
Aynen.
Nerede bulundu bu arada şeyler? Diğeri neredeydi? Gören oldu mu?
kötü kötü Kenan bence.
Olmadı.
Hatırlamıyorum diyor.
Weapons, bir tanesi Weapons'ta.
Uğur bana oynama.
Hmm.
Oynama ne abi, hatırlamıyorum <laughs> diyor.
Abi Kenan çok
Mira neredeydi?
Weapons'takini ben buldum zaten.
sessiz oluyor ama.
Diğerini bulamadım.
Ben oksijeni
Kenan çok sessiz
Abi skip
çözüyordum.
oluyor ama.
geçiyorum o zaman ya. Hiçbir şeye varamadık.
Hayır, birisini atmak zorundayız. Ben Sezo'ya verdim.
Aynen ben de skip geçiyorum.
E şimdi bana veril, verildi, atılıyor muyuz bir oyda, onu anlamadım ben bu oyunda.
Yok yok hayır.
Hayır,
Kaç kişi kaç
Lan.
Kenan vermiş oluyor.
tane vermesi gerekiyor?
Çoğunluk.
Yani skip'ten çok vermesi lazım çoğunun.
Yani çoğunluk.
Ha, anladım.
Melo çıktı ya.
Melo düştü.
Ya ben ben görevleri bulamıyorum.
Bu arada birini atmamız lazım ha.
Taba bas taba.
Tabda mı görünüyor? Ha, tamam. Ya ge- söylediniz de ben şimdi anlayamadığım için haritayı falan.
Ben az önce de böyle
Dur şu tarafa gideceğim galiba. Aynen.
geçen oyun herkesi doğradım, birbirine düşürdüm.
Ben mi?
Aynen.
İyi, ben de dokuz oluyoruz. İyiyiz.
Bir kilo oyun bitiyor.
Imposter kimse atsın kili.
Hadi ya. Net yendi o zaman.
Post etsene.
Benim bir görevim kaldı valla.
Abi benim de son görevim. Hadi çabuk olun.
Allah.
Onu da bitirdim.
Aa yok. Bir tane daha çıktı şu an.
Aynen. <laughs> Böyle oldu.
Ah.
Aa,
Abi
Uğur, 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 Uğur. Sen yok musun sen?
sizden.
Abi ya Uğur biçti.
Uğur böyle safa yaptığında imposter oluyor. Az önce de Uğur'a verdim bu arada.
ay ben iki imposter oldum diye bilmiyordum.
Kazandık mı şu an? Ne oldu?
Evet kazandınız.
Lazım.
Aa, helal bize.
Bilerek ses
Sezon
Sezgin'e diyorum ki nereden geldin yanıma diyorum.
Seza.
Çünkü biz Melis'le beraber oksijende görev yapıyorduk. Melis yukarı gitti. Sonra ölüsü geldi.
Tam dedim ya storage'den geldik diye.
Arkadaşlar dedim size Sezo'dan şüphelenin diye. Ama
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizlerle beraber Among Us oyununu oynadık. E, gayet eğlenceli bir oyunmuş. Sizlere de öneririm. E, videolarını izlemek bile güzel oluyor. E, daha çok çekmeye çalışırım eğer isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.